Abi buradaki sarı alan güzel oluyor ya. Yani aha adam var zıplıyor. Tamam abi uzaktan alırız direkt. Kaç kişiler bilmiyorum. Bir uzaktan çevireceğim. Abi burada. Kanka sol tarafta da zıplayan biri vardı gördüm. Şuraya çatıya alacağım direkt. Dur bakayım nerede bu? Hadi be. Çok az yedi ya. Bombam da yok ki. Aa solumda da var. Şurada ya. Bak şu karşıda da var biri ya. Ses aldım. Gördü beni. Bomba atarsa arkadaş da ölür. Hadi bakayım kardeşim. Artık yapmayacaksın. Ben şunları alayım kardeşim müsaaden olursa. Kafama bomba düşmeden. S K S mi? Şunu şöyle yapalım. Şunu atalım abi. Şunu takalım. Şimdilik. Şöyle yapalım. Şunu alayım. Şu adama da bakayım abi. Bunların muhtemelen lootları güzeldir. Adamlar burayı temizlemiş çünkü. Kanka Scar kullanasım var ya. Şöyle yapalım. Allah araç geldi. Kaç kişiler bilmiyorum. Gel bakalım. Şunu takalım. Abi hiç kımıldamayacağım. Kaç kişi olduklarını bilmiyorum çünkü. Yukarıda. Ayda. Bir araç daha geldi ya. Kaç kişi oldunuz lan? Sağdan geliyor. Oy. Bastılar mı lan? Dur bakayım. Yukarıda.
Oğlum bunlar takım arkadaşı değil ya. Yukarıda hala. Bir tane bomba atarım. Bak kilimi çalıyor ya. Şurada olabilir. Ben oynayacağım buna ya. Aşağı mı indi bu? Dur, birine sıkıyor. Hadi be. Oğlum ben bunu hak etmedim ya. Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Livik haritasındayız. Hemen silah bulmam gerekiyor. Yukarı adamlar geldi. Şurada bir silah mı gördüm ben? Oo, M dört tamam. Yukarıda var. Altımda var. Abi A K'ye geçeceğim hemen. Üstümde hala dolanıyor. Ya hiç sevmiyorum şu en yukarı ya. Şu tarafta var mı? Yok. Bak bir kişi var abi üstümde. Bir. Kanka. Oynayacağız buna ya. Dur bakayım. Şuradan deneyeceğim hemen. Şurada sağda. Allah Allah atla. Oğlum iki mi oldu bunlar? Aa şu arada gördüm. Oo iki oldu. Yandan gelen var. Yukarı mı çıktı bu? Tamam. Şuradan oynayacağım abi. Hemen şurada bir yerde. Oo arkamda geldi. Hadi bakalım. Kanka kit basmam lazım. Yakından bir tane adam geldi sanki. Şunun loot'una da bakacağım. Bir tık ortaya doğru oynayacağım. Arkadaşlar bölgede şu an yedi oyuncu kaldı. Yukarı mı çıkmaya çalışıyor bu ya? Oğlum nereye gittin? Lan nereye gittin? İçeri girdi galiba. Yukarıda mı ya?
Kanka. Kanka saklanamazsın oraya Mustafa. Aga hemen bir ağrı kesici basalım arkadaşlar. Ortalara doğru gidelim. Sağ taraftan oynayacağım direkt. Biliyorsunuz buradan ortadan geçmek çok zor oluyor. Şunları da toplayalım. Oo, tepe alan oldu. Eyvah. Karşı tarafı aldılar. Şu yukarıdan da beni görebilir. Şuraya geçsem. Bak bana deniyor. Abi adam şurada ya. Şuraya çıktı adam. Kanka ben sağdan oynuyorum. bire dört kalmış olabiliriz. Hemen şu tarafa geçeceğim portla. Dur şu portu da alayım da. Hala sisler var o tarafta. Lan halıyla nereye gidiyorsun? Kardeşim halıyla gidemezsin ya. Abi şunu hemen ee, şöyle üçe çekelim. O taraftan oynayacağız ya. Bak diğer tarafı aldı adamlar ya. Güzel, topla topla topla. Port. Şu portu da alayım abi ben. Şunu da alayım. Okey. Güzel oldu. Bak tepede pusuyor muhtemelen. Lan! Hayır. Olmamalıydı bu. Tamam. Altımda koşan biri var. Muhtemelen bot. Abi şu drop'a doğru gideceğim. Drop alacağım ya. Abi şu alt taraftan araç çıkartmışlar. Arka temiz mi? Temiz. Gel kankam.
Tamam, şunu alırız. Ee, şunları atalım. Tamam, bu kalsın. O ne lan? Araç var orada. Oy. Abi. Kapılar açık. Buralara bir bakmışlar. Lan çık çık çık. Aa, burada da adam var. Burada da var. Tamam, şu adam A F K. Şunu hemen bitireceğim abi. Şurada var bir tane adam. Tamam, güzel. Arkadaşlar yedi kilimizle var şu anda. Bu taraflar nasıl? Bu taraflar boş. Tamam. Ortaya doğru gideriz abi. Şunu da basalım. Abi adam göremiyorum. Adam yok. Sağ taraf, arka taraf. Boş da boş. Hmm. Oo, sisler var burada. O ne? Arkadaşını kurtarıyor. Ay, geçtiler. Lan. Adamı tutturamadık. Ay, mermim de çok az kaldı. Kardeşim ben seni çekeyim. Abi sağ tarafta fight var. Aga benim ona bakmam lazım ya. Hemen sağ tarafımda abi. Gördüm.
Abi arkamda görecek. Hayır. Rushlamam lazım. Hadi be. Ulan mermilerim de headshot gitmiş daha.